Evet, hoş geldin tekrar. Şimdi Profesyonel 5 bölümüne geçelim. Ne var bir görelim. Evet, sorumuz bu. Okuyalım. Konya Merkez PTT gelen 9000 mektubu 4 ilçesine ilçelerin PTT uzaklıklarıyla orantılı olacak şekilde dağıtıyormuş. 40 kilometre, x kilometre, 10 ve ne 10'u 30'a x, y neyse. Selçuklu ilçesine 2250 mektup dağıtılmış. Bir saniye. Selçuklu burası. Yani şöyle bir durum var. Hani 30'la orantılı gidecek ya, 30K aslında 2250'ye denk geliyor. Şimdi şunları bir sadeleştirelim. 2250'yi de 3'e bölersem K buradan 75 çıktı. Peki soru bize ne soruyor? Çumra ilçesine ve x kilometre uzaklıktaki Meram ilçesine en az kaç mektup dağıtılmış? Yani ikisine birden dağıtılanı soruyor değil mi bana? Hı hı. Peki şimdi Çumra 40 diyor. O zaman orası 40K. Yani 40 çarpı 75 yapacağım. Evet, buradan elde ettiğim değer 3000 yapıyor. Buraya bir kere 3000 mektup gitmiş şuraya. Sonra nereye bir 2250 gitmişti? Selçuklu'ya. Buraya 2250 gitti. Şimdi bunların toplamına baktığımız zaman 5250 yapıyor. Toplamda 9000 mektup vardı. Bunu bir çıkartalım. 5250'yi çıkardım. Ne elde ettim? 0, 5. Ondan 5 çıktı. Burada 9'dan 2 çıktı. 7, 8, 5. 3750 mektup kaldı geriye. Şimdi bunlara en fazla dağıtılmak isteniyorsa ben, hani kim onlar? İstenenleri bir işaretleyeyim. Şu Meram'ı istiyoruz. Bir de Çumra istiyoruz ki Çumra belli zaten. Şimdi bunlara çok istiyorsak şunu az dağıtmalıyız. O yüzden ben y'yi burada 1 kilometre alacağım. Hani çünkü x ve y tam sayıdır diyor. Çünkü buna ne kadar az dağıtırsak diğerine o kadar çok kalacaktır mantık olarak. Şimdi bir tane K yani. Şimdi K'yı biz 75 bulduğumuza göre buraya da 75 mektup düştü mü? Bu durumda bir 75 şuradan çıkartalım. Çünkü geriye kalan bu kadar mektuptu. Buradan kaç iniyor? 10'dan 5 çıktı 5. Şurada kaldı 4, 7. Burada 6. 3675 mektup kaldı. Oldu mu? Buraya o zaman 3675 mektup düşer. Soru bize şu ikisini soruyordu. Hani şunları soruyordu. Bunların toplamı da ne geliyor? 6675 geliyor. Cevap D şıkkı.
Bir okulun 2014 yılında üniversiteye yerleştirme oranı %80, 2015 yılında ise %85'tir. 2015 yılında okuldaki son sınıf öğrenci sayısı ve üniversiteyi kazanan öğrenci sayısı 2014'e göre 50'şer kişi arttığına göre. 2015 yılında üniversiteyi kazanan kişi sayısı kaçtır demiş. Şöyle bir varsayımla başlayalım. Şimdi 2014. 2014 yılında sınava giren öğrenci sayısı 100x olsun. Evet, 100x olsun. Bir de diyor ki burada yerleştirme oranı %80 diyor. Ha, o zaman sınavı kazanan öğrenci sayısı nedir? 80x'tir. Bu şimdi sınava giren insan sayısı, bu da nedir? Kazanan insan sayısı aslında. Şimdi 2015'e bir geçelim. 2015 yılında neler oluyormuş? Diyor ki 2014'e göre hem mevcut 50 artıyor. Yani 100x artı 50, hem de kazanan sayısı da 50 artıyor diyor. O zaman burası da nedir? 80x artı 50'dir. Peki şimdi sorumuz neydi? 2015 yılında üniversite kazanan kişi sayısı kaçtır diye sordu. Tamam, onu anladım da şurada bir ifade var. 2015 yılında %85'miş kazanma oranı. Yani bunun, burayı görüyorsun, buna oranı %85 yapacak. Yani 100x artı 50'nin 100x artı 50'nin %85'i neye eşit olmalı? 80x artı 50'ye eşit olmalı. Evet. Şimdi sadeleştirme yapalım. En iyi bunlar 5'e bölünür. 5'e bölsem 17. Bunu 5'e bölsem 20. Sayılar birazcık büyük gibi görünüyor. Çarpalım bir. Kaç yaptı burası? 1700x artı 5'i oraya çarptık. Kaç yaptı? 50 çarpı 17'ye bırakayım ben şimdi. Birazdan başka bir hesap yapacağım. Burayı çarptım 1600x. Yani 20'yi sağ tarafa gönderdik. Ve ne kaldı burada da? 50 çarpı 20 kaldı. Evet. Şimdi bak bu 1600 buraya gitti. Burada kaldı 100x. Şimdi şurada 50 çarpı 20 var. Şunu da sağa atarsam o da eksi 50 çarpı 17 yapar. Yani 100x 50 çarpı kaç yaptı? 3 yaptı. Şunları birbiriyle sadeleştirelim. Burada 2 kaldı. X ne çıktı? 3 bölü 2 çıktı. Sorumuz 2015 yılında üniversiteyi kazanan dediği için şuradan bahsediyoruz. Oranın sayısını nasıl hesaplayacağız? Tabii x'den 3 bölü 2 yazıyoruz. 80 çarpı 3 bölü 2 artı 50 Evet, buradan ne geldi? 40, 120. 50 de burada var. 170 çıktı. 120, 50 daha. Ne yapar? 170. Demek ki 170 kişiymiş. Cevap C şıkkında. Soruda ne diyor? Toplam 240 öğrencisi bulunan bir okulda katılma zorunluluğu olmayan bir konferans verilecektir. Bu konferansa erkek öğrencilerin 1/4'ü ile kızların 1/3'ü katılıyor. Konferansa katılan erkek öğrencilerin kız öğrencilere oranı 2/3 olduğuna göre konferansa katılmayan kaç öğrenci vardır demiş. Şimdi ben erkek sayısını 4x alacağım. Çünkü 1/4 dediği için kız sayısını da 3x alacağım. Şimdi konferansa katılan bunların 4'te 1 olduğu için x tane erkek. Katılan kızların sayısı da 3'te 1 olduğu için y tane kız. Bunların oranı bak burada diyor 2/3'tür diyor. Şurayı görüyorsun. 2/3'e eşitledim. Buradan benim ilk aklıma gelen şey x yerine ne yazmak? 2k, y'ye de 3k yazmak. Bu soruyu rahatlatabilir ileride. Şimdi o halde geri geliyorum. Bunları yerine koyduğum zaman erkeklerde 2K'yı koydum, 8K kişi var. Kızlarda da 3'ü koydum, 9K kişi var. Yani bunlar olan insanlar. Şimdi baktığımız zaman 340 kişi vardı. Yani 17K yapıyor onların toplamı. Şunların toplamından ben bahsediyorum. Bunların toplamı 17K eşittir 340. Demek ki K'nın değeri ne geldi? 20 geldi. Peki bu 20 ise katılanlara bir takip edelim. Şuradan katılanların sayısını hesaplayalım. Ne gelecek oradan katılanların sayısı? K'nın yerine 20 koydum. X 40 çıktı. Erkeklerden 40 kişi katılmış. Kızlardan da burada yerine koydum 60. Ya katılan insan sayısı ne yaptı? 100'müş. Bize sorulan katılmayanlardı. O halde 340'tan en son neyi çıkartmamız gerekir? 340'tan 100'ü çıkartıyoruz. Katılmayanlar 240 kişiymiş. Yani cevabımız E şıkkı. Peki. Elma, armut ve kiraz ağaçlarının bulunduğu bir bahçede elma olmayan 32. Yani elma değilse, şimdi bir dakika hangi harfler var? Elma, armut ve kiraz var. Şimdi eğer elma değilse nedir? Armut ve kirazdır. Yani A artı K kaçmış? 32. Sonra ne diyor? Armut olmayan. O zaman E artı K 27. Ve en son cümlede kiraz olmayan diyor. O zaman E artı A O da 33. Bunları bir toplarsak nerede diyoruz? İkişer tane geliyor. 2 tane A artı E artı K. Sağ tarafta ne yaptı? Bir bakalım. 32, 33, 65. Kaç yaptı burası? 27 daha 92 çıktı. Demek ki buradan şu neticeye varıyorum. A artı E artı K ifadesi her tarafı 2'ye böldükten sonra ne kalacak? 46 kalacak. Şimdi soru bize armut ağacını sormuştu. Kaç tane armut ağacı var demişti. Şimdi armut ağacını istiyorsa ben E artı K'yı bulmam gerekir. E artı K buradan 27 olduğu için armut ağacını bulmak için buradan 27 çıkartmamız lazım. 1, buradan da aşağı ne indi? Bir dakika, 6'dan 9 çıktı. Pardon, 6'dan 7 çıktı, 9. Burada 3 kaldı. 3'ten de 1 çıktı. 19. Yani A değerine geldi 19. 19 tane ne varmış? Armut ağacı varmış. Cevabımız A şıkkında geldi. Soruda bir şekil var yukarıda. Bir marangoz aynı uzunluktaki iki kalasın x birim kısımları ortak olacak şekilde çivilemiştir. Çivilenmiş kalasın boyu y birim olduğuna göre kalaslardan herhangi birinin çivilenmeden önceki boyu nedir diye sormuş. Şimdi ben şöyle başlamak istiyorum. Şu parçaya bak, şuraya A diyeceğim. A miktar. Şurası da yine ne olur? A miktar olur. Çünkü bunlar zaten birbirinin eşi iki tahta parçası. Baktığım zaman nasıl bir şey yazabilirim? Bak, 2A artı x eşittir y'dir. Öyle değil mi? Şu, şu, bir de şu parça budur. Peki buradan a'yı yalnız bıraksak ne elde ederiz? A değeri y eksi x bölü 2 elde edilir. Şimdi biz tahta parçasının boyunu istiyoruz. Yani şurayı istiyoruz. Yani soru bize x artı a'yı soruyor. X artı a nedir diye soruyor. Ben a yerine şurayı yazacağım. Burada bulduğum değeri monte edeceğim oraya. Yani şunu alacağım ve buraya yazacağım. Yazdığımda y eksi x bölü 2 buraya geldi. Unutma, burayı arıyoruz sadece. Şu iki çok çirkin oldu, hemen düzelteyim. Payda eşit dedik. 2x artı y eksi x bölü 2. Cevabımız ne geliyor? X artı y bölü 2 geliyor. Yani önceki tahtanın boyu neymiş? Kalaslardan birinin boyu diyor. Tahta aslında da o. X artı y bölü 2'ymiş. Nerede? B şıkkında. Evet, bu soruyu bir okuyalım bakalım. A şehrinin sular idaresi aylık su tüketiminde ilk 20 metreküp su için 5 TL, bundan sonraki her 50 metreküp su için 20 TL artırarak faturalara yansıtmaktadır.
Bir de faturayı atık su bedeli olarak sabit 2 TL yansıtmaktadır. 67 TL fatura su bedeli ödeyen Ali Bey'in su tüketimi ne kadardır diye sormuş. Şimdi bir dakika. Şimdi ilk 20 metreküp için 5 TL bir alıyor. 5 TL aldık. 20 metreküpten daha çok harcadığını düşünüyoruz. Bundan sonraki her 50 metreküp diyor. Yani 50 metreküp için ne kadar para alıyor bu adam? 20 TL alıyor. Ben x tane 50 metreküp tüketti diye düşüneceğim. Bak x tane 50 metreküp. Bunların her biri için 20 TL. Bir de atık su sabit ücreti var. Artı 2 de öyle ekliyor. Ve 67 lira fatura çıkıyor. Şimdi buradan 20x 60 yaptı. X ne çıktı? 3 çıktı. Şimdi bu üçün anlamı ne? Bak buradaki sayı neydi? 50 metreküpün adediydi. Yani 3 tane 50 metreküp var. O halde harcanan su 3 tane 50 metreküp var. Artı zaten şu 5 lira biriktiğine göre zaten 67 olduğu için bu havada karada olmak zorunda. 1 metreküp de öyle olmalı. Atık su kullanılan bir su değil. O zaman bu kadar su tüketmiş olmalı. 150, 20 de oradan 170 metreküp su tüketmiş. Yani nedir cevap? B şıkkı. Evet, geçiyorum. Ne diyor soru? Bir havlu fabrikasında el havluları günde 2000 tane, bornozlar günde 800 tane, hamam havluları günde 1000 tane üretilmektedir. Ev havlularının %5'i, bornozların %3'ü, hamam havlularının %6'sı defoluymuş. Diyor ki yukarıdaki bilgilere göre günlük üretimin yaklaşık olarak yüzde kaçı hatasızdır diye sormuş. Ben şöyle yapacağım. Ayırayım onu. El havluları diyelim. Rengimizi şöyle yapalım. El havlusu ne kadardı? 2000. Şimdi bunun yüzde, bakın 5'i defolu. Bunun %5'i ne kadar yapıyor? 100. 100 tanesi hata. Peki. Sonra ne var? Bornozlar var. Bor diyelim ona, kısaltalım. O 800 tane. Bunun yüzde kaçı hatalıymış? %3'ü. O da ne yapar? 24 tane yapar. %3 ise 800'de ne? 8 katıdır 24'tür. Ne kaldı geriye? Bir de hamam havlusu var. Onu da şöyle yapalım. O kaç taneydi bu arada? 1000 tane. Bunun da ne kadarı? %6'sı defolu. O zaman 60 tanesi defolu bunların. Evet. Şimdi bunlar hatalı olanlar. Evet, bunlar hatalı olanlar. Şimdi ben şöyle bir hesap yapacağım. Toplamda üretilen miktara baktığımda şuradaki miktara bir bakalım. 3800 havluda, 3800 havluda şuradaki toplam miktar ne? 184 hata var.
Evet, 184 hata var. Şöyle bir orantı kuracağım. 3800'de 184 hata varsa yüzde kaç hata var? Bir yapalım bakalım. Şuradan 2 0 gitti. Bunlar gitti. X eşittir 184 bölü 38 yaptı. Şimdi 184'ü 38'e bir yerde bölelim. Bölelim. Şurada bir yerde böleyim. 38'e bölelim. Kaç kere var? Bir bakıyorum şöyle. 4 kere 32 elde var 3, 12, 3 de elde buradan ne indi? 5. Çıkarttım 2. Ne var burada? 3. Şimdi bu bölünmez. Virgül atalım. 320'de kaç kere var bu? 8 kere desek. Evet, 8 kere 64 elde var 6. 24, 6 ne yaptı? 300 yaptı. Bu böyle devam edip gidiyor. Yani bu böyle devam edip gidiyor. 4,8'i geçiyor. Yani bu 4,8'e yakın, biraz da büyük gibi. Şimdi yalnız soruda hatasız sayısı soruluyor. Biz gittik neyi bulduk? Hatalıyı bulduk. O yüzden en son ayakta bizim ne yapmamız gerekiyor biliyor musun? 100'den, yani %100'ünden 4,8'i atalım. 4,8 atalım. Bunlar çünkü hatasızları verecek. 10'dan 8 çıktı 2. Aslında bu bir şey söyleyeyim sana. Şurada bir şeyler daha var. Bak burada gene sayılar olduğu için burada 2 kalamaz. Aslında orada 1 kalmalı. Onu şuraya 1 yapabilir miyim? Evet, orası 1. Peki burada ne kaldı? Burada kalan değer 4,8'i atıyorum değil mi ben orada? Evet. Şimdi burada 9'dan ne çıktı? 5. Burada 9. Başka da yok. 95,1 gibi gidiyor. Evet. Cevabı bulmuş olduk. Cevap nedir? Edirne'dedir. 95,1'i yüzde. Peki bu nasıl bir soru? Bir firma sattığı arabanın fiyatında %10'luk bir indirim, sonra krizden dolayı indirimli fiyat üzerinden %20'lik bir indirim daha yapıyor diyor. Şöyle diyelim 100x liralık bir araba satışımız var. Buna şimdi yüzde ne diyor? 10'luk bir indirim yapıyor. 90x'e indirdi. Sonra diyor ki krizden dolayı bir de ne yapıyor? %20 daha indirecek. Yani bunun 5'te 1'i indirecek. 90'ın 5'te 1'i kaçtır? 18'dir. 18 indirsene. 18 indirdiğin zaman 72x'e indi fiyatı. Evet. Buraya kadar tamam. Aynı çeşit araba için hükümet araba üzerinden ÖTV'yi kaldırınca %25 indirim oluyor diyor. Bir saniye. 100x liraydı. ÖTV'yi kaldırınca ne yapıyormuş? 75x'e iniyormuş arabanın fiyatı. He.
Tabi aslında bunlar satış fiyatları. Şu ilk yazdığım 100x'ler satış fiyatları üzerinde yapılan çalışmalar bunlar. Yani bu ÖTV de bunun içerisinde. Şu aşağıda. Tamam mı? Onları öyle düşüneceğiz. İndirimli fiyat üzerinden yüzde kaçlık bir indirim daha yapılırsa arabanın her iki durumdaki fiyatı aynı olur. Yani <clears throat> anladığım kadarıyla şu ÖTV atıldıktan sonra bunun üzerinde tekrar bir indirim yapıp şuna getirmeye çalışacağız. O yüzden ne yapmamız lazım? 75x'te bizim 3x inmemiz gerekir ki 72'ye düşürelim olayı. O halde yüzde ne kadarlık bir indirim var? Buna da y diyeyim. Değişkenimiz farklı olsun. Evet. Şu y'ler zaten gitti. Onlarla bir uğraşmanın bir anlamı yok. Şimdi şunu şuna böldük. Burada kaldı 25. Bunu da buna böldük 4. Y çıktı 4. Demek ki %4'lük bir indirim yapmam gerekiyormuş. Cevabımız neymiş? A şıkkıymış. Peki.
Aşağıdaki şekilde 8 pet bardak ve 10 pet bardak iç içe geçirerek kuleler yapılmıştır. 8 pet bardağın oluşturduğu kulenin yüksekliği Y birim şurası. 10 pet bardağın oluşturduğu kulenin yüksekliği X birimmiş. Kulelerde kullanılan tüm bardaklar özdeştir. Bardaklar iç içe eşit bir şekilde geçmiştir. Buna göre tek bir bardağın yüksekliğinin X ve Y cinsinden değeri nedir diye sorulmuş bize. Nasıl bir çalışma yapmalıyız? Ben şu bardağın boyuna A desem. Burada benim gördüğüm bir A var. Bir A var. Sonra şu parçalara da hani şu iki bardağın arasında kalan parçalara da K diyeyim. Saydığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ben orada hata mı yapıyorum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yapıyor. Şurada bir fazla saymışım. Orayı bir toparlayalım. Burada 7 tane K var. Şimdi bunun uzunluğu Y birimmiş. Aslında olan şey şu. 8 bardak kullanılıyorsa burada 7 tane üst kısımda boşluk kalıyor. Burada aynı mantığı kullanalım. Burası da yine aslında nedir? A'dır. A artı burada 10 pet bardak kullanıldığına göre şurada 9 tane boşluk var. 9K diyeceğiz. Bu da X. Şimdi benim istediğim A'yı bulmak buradan. Öyle değil mi? O yüzden şu K'larla bir şekilde vedalaşmam lazım. Burayı 9 ve burayı da 7 ile çarpıp çıkartacağım. 9A'dan 7A çıktı. 2A kaldı. Zaten K'lar birbirini götürdü. 9Y eksi 7X kalıyor. A'yı istiyorduk biz. Demek ki cevap 9Y eksi 7x bölü 2 gelecek. Bu cevap da A şıkkında.
Şimdi bu soru nedir? Bir bakalım. Soru diyor ki bir otomobil fabrikasında X sayıda işçi günde T saat çalışarak A tane araba üretiyor. Toplu sözleşme zamanı fabrikadan bir miktar işçi çıkarılıyor. Kalan işçiler günde 3 saat fazla çalışarak yine A tane arabayı üretiyorlar. Şimdi şöyle bir varsayımla başlayacağım ben. X tane işçi, X işçi. Evet. Günde T saat çalışsın. Günde T saat çalışsın. Ve ne diyelim? A tane araba üretsin. Bakayım bir, evet, A tane. Şimdi işçi sayısı belli bir miktar işçi sayısı çıkartılacak. İşçi çıkartılacak. O zaman X eksi K işçi olsun. Bunların çalışma süreleri bu arada 3 saat artırılacak diyor. O zaman T artı 3 saat. Yine A tane araba üreteceklermiş bunlar. Araba üretiyoruz değil mi? Evet. Şimdi şuradan bir bakalım. Biz oran orantıda bu tip sorularda ne yapıyorduk? Şu iş bloğuydu. İş bloğunu yukarı yazıyoruz. Altına bunların çarpımını getireceğiz. Yani x çarpı t. Kendi hizasındakileri çarparak yazıyoruz. Tekrar altta da aynı şey yapacağız. A bölü x eksi k çarpı ne diyoruz? T artı 3. Evet. Şimdi yukarılar aynı olduğu için aşağılar aynı olmalı. O halde xt eşittir. Şurayı dağıtalım. Gene xt. Bak burayla burayı dağıttım xt. Sonra burayla burayı dağıttım 3x. Sonra buna bunu çarptım. Ne oldu? Eksi kt. Ve en son buraya da burayı çarptım. Ne oldu? Eksi 3k oldu. Gidenler var. Şunlar bir gitsin. Soru bu arada bize çıkarılan işçi sayısını sorduğu için K'ya ihtiyacım var. K'yı istiyorum ben. Şimdi bu K'yı K'ları sola attığım zaman K parantezinde T artı 3 kalıyor. Şurada 3x kalıyor. Son hamlede ne yapalım? K'yı tek başına bırakalım. Neymiş cevabımız? 3x bölü T artı 3'müş cevap. Neredesin sen? Evet. Cevabımız C şıkkında. Bu soruyu bir okuyalım. Ne diyor? AB çaplı bir çember üzerinde sabit hızla hareket eden iki hareketli aynı anda zıt yönde hareket ederek şekildeki gibi ilk kez D noktasında karşılaşıyorlar diyor. Yani olay şu. B buraya gidiyor. Sonra A buraya gidiyor. Ve bunlar D noktasında karşılaşıyor. Şurada karşılaşıyorlar. Demek ki baktığın zaman A'nın aldığı yol iki parça, B'nin aldığı yol tek parça. Yani hızlar oranı o zaman iki kat olmalı. Yani B'ye ben V hızında dersem A ne olmalı? 2V hızında olmalı. Ve şöyle kabul edeceğim. T zamanda olsun bu olay diyeceğim. O halde şurası, şu yol V çarpı T olur. Tabii ki üst yolda, onu da farklı bir renkle yapayım. Şu yolda ne olur? 2VT olur.
Burası da 2VT. Peki şimdi alttaki cümleyi bir okuyalım. B'den kalkan hareketli hızını 3 katına çıkartsaydı ve A'dan hareket eden ile aynı yönde aynı anda hareket etseydi hareketler hangi noktada karşılaşırlardı diye soruyor. O yüzden ben yeniden çizmem lazım grafiği. Şimdi durum biraz değişti. Hızını 3 katına çıkartmış B'den kalkan. Onu bir değerlendirmeye alalım. Yani ve aynı yönde gidecek A ile. Şimdi A şimdi şu tarafa doğru gidiyor ya. O zaman B de bu tarafa doğru gidecek. Yön aynı. O halde hızı da ne? Bunun 3V. A'nın hızında herhangi bir değişiklik yok. 2V. Bu arada bak bu çemberin, bu parkurun üst tarafı 3VT yaptığı için şu alt tarafı da nedir? Şu yolda yine 3VT'dir. Şimdi ben burada bağlı hızdan çözeceğim. Bak hızlı olan bu. Bu adam buna yetişecek. Yetişebilmesi için kapatması gereken yol neresi? Şurası. Şu yolu ne yapması lazım? Kapatması lazım. Biz bağlı hızda ne diyorduk? Kapatılması gereken yol, alınması gereken yol daha doğrusu, evet bu. Ve hızlar farkı. Hızlar farkı da nedir? 3V eksi 2V'dir. Ne elde ettik buradan? 3VT ve 3T çıktı. Ha, demek ki bu adam 3 T zaman ilerlemeli. 3T zaman ilerlerse ne olur? Bak seyret şimdi. Şimdi şurası 1. Burada ya şimdi. Burası 1. 1. Birinci hareket şuraya gelecek. Bir tane T zamanda buraya geldi. 1. Şimdi burada. İkinci T zamanda buraya geldi. Tekrar üçüncü T zamanda ne yaptı? Bu sefer de tekrar nereye geldi? Buraya geldi. Yani A'da yakalayacak ötekini. Cevabımız nedir? A'dır. 2800 liranın bir kısmı ile %16'dan hazine bonosu alınıyor. Geri kalanı borsaya yatırılıyor. Yıl sonunda borsa %12 getiri sağlanıyor. Her ikisinden de eşit gelir elde edildiğine göre toplam kazanç aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bu %16'dan dediği %16 kar anlamında söyleniyor. Belki o hani detay için yazılabilirdi. Tabii insan zararına yatırmaz da bu bir parayı. Şimdi biz 2800 lirayı parçalayalım. Şimdi bir x diye ayıralım. Bir de 2800 eksi x diye ayıralım. Buraya kadar tamam. Şimdi bu hazine bonosuna yatırılsın. Yani buradan gelen para x'in %16'sı kadar. Şimdi bu da %12'den kazanç getiriyor. Yani %12. O zaman bunu da biz 12 bölü 100'e çarpacağız. Sonra bir şey daha diyordu orada. Her ikisinden de eşit gelir. Ha, o zaman bunlar birbirine eşittir diyeceğiz. Tamam. Şu yüzler birbirini götürdü. Hatta ve hatta 4'e bölersem şuradan 4 kalıyor. Buradan da ne kalıyor? 3. Şu işlemi devam ettirelim. 4x. 4x şimdi 3'ü 2800'e çarptım 8400.
Sonra eksi 3x yani 7x 8400. Her şeyi 7'ye böldüğüm zaman 1200 geldi. Peki. Soru toplam kazanç nedir diye sordu. Ben şunu yapmak istiyorum. Şuradan gelen kazanca bakalım. Yani şuradan gelen bir kazanç vardı. Onu hesaplayalım. Bulalım, 2'ye katlayalım. Çünkü buradan da aynısı geliyor. Eşitlik var ya burada bak. Eşittir demiştik ya. O halde ne yapacağız? 1200 1200 çarpı 16 bölü 100 yaptım. O zaman şu sıfırlar birbirini götürdü. Şu yazı çok kötü oldu bu arada. Kalın yazalım dedik. Onu düzgün yazayım. 1200 çarpı ne dedim? 16 bölü 100. Şu sıfırlar gitti şöylece. 12 çarpı 16 kaldı. Bu da 192'ye eşit. Ama diğerinden de aynı miktarda, hani buradan da aynı miktarda geleceği için bunu 2'ye çarpacağız. 2 kere 2 4. 2 kere 9 18 elde var 1. 384 lira toplam kazanç elde edilir. Yani cevap C şıkkı olacak.